Evet selamlar. Dom İstanbul diye bir yer açılmış. Oraya geldik toplantıya. Bugün bir etkinlik var. Etkinlikte birkaç YouTube kanalı gelecek. Markalar gelecek. Markaların pazarlama müdürleri gelecek. Ana fikir şu. Diyecekler ki markalara siz YouTube'u tanımıyorsunuz. Bak işte böyle bir ortam. Bizlerle konuşturacaklar falan filan. O da böyle 360 bir yer. İşte böyle bir yer. Ben de bizim ekibi temsilen ben geldim. Timur abi Kuşadası'nda olduğu için. Lansman varmış. Turkcell'in lansmanı. O benim kartım bu mu?
Evet, senin kartın.
Çok güzel ya.
Senin kartın mı bakayım? Evet, senin kartın.
Evet benim kartımmış. Orkun Ruhi falan geliyor mu? Gelsinler.
Gelecekler, gelecekler.
He.
Geliyorlar. Merve de gelecek galiba.
Herkes gelsin.
Ağır Sağlam geliyor. Onu biliyorum.
Ağır sağlamı.
Genç ve Fit geliyor. Ondan sonracığıma epey.
Spor kanalları da bu ara arttı. Güzel oldu.
Onlar arttı, onlar arttı evet. Ama hala daha lazım bence spor kanalı ya. <laughs> Bir de sporu da yapmak da lazım değil mi?
Bence de lazım. Ya bir de şöyle bir şey var. Ya hani şöyle bir spor kanalı lazım. Benim gibi göbekli bir adamın <laughs> açtığı bir spor kanalı lazım. Hani ben onunla beraber gelişeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Bence kesin öyle bir şey lazım. Düşünsene böyle ilk videoları izliyorsun abi, göbeğin var.
Ben bir ara deneyeyim dedim.
Ondan sonra böyle 6 ay sonra yok. Mis.
Deneyeyim dedim, onu yapayım dedim. Çözümü buldum. Liposuction. <laughs> Bir günde gidiyor.
Spor kanalı değil mi? Tek bölüm.
<laughs> Tek bölüm. 2 dakikalık video.
<laughs> Bir bölüm var. Barış böyle bir şey yapabilir. Abonesi de var hazır.
Şey yapacağız, öyle bir planımız var hani böyle Barış ya da Timur abi ben de dahil bu bir diyete falan girelim diyoruz da öyle bir video yapalım diyoruz.
Ha. Yani şöyle toplam kilonuz bu kadar. En son işte şu kadar verdik falan kafası değil mi?
Tabii tabii. Aynen.
Güzel olur.
Aslında hakikaten öyle birisinin daha iyi şey. Ya sonuçta hani ben kalkıp da böyle Adonis baklava altı kas altı şey olmasın da.
Abi yapsan ne acayip olur düşünsene.
<laughs> Hayır.
İnanılmaz olmaz mı? Bir sene sonra bir çıkıyor Ekin böyle YouTube mu boş verin.
Terminator gibi.
Tabii tabii.
<laughs> Ben manken oldum oğlum diyor.
<laughs> Ne YouTube lan falan diye bırakıyor değil mi?
<laughs> Tanıtımlarda oynuyor. Ama şey olsa böyle hani giydiğini kendine yakıştıracağın şekilde olsa.
Bence çok önemli bir şey abi. Benim o nasıl oldu biliyor musun? 2012'de ben böyle bayağı şöyle bir adamdım abi. Daha da böyle daha da derken sen kalıplıyım da.
Hayır. <laughs> Yaş kaç senin?
<laughs> Böyleydim. 34 yaşındayım.
Oha.
Evet.
Ben seni bayağı benden yaşlı falan zannediyorum.
Sen kaçlısın?
29.
29. Ben 82'liyim abi. Tabii tabii.
Oo, ben 87'liyim.
Ben bayağı. Ama sen benden büyük gösteriyorsun. Öyle bir durum var.
Sen işte genç görünüyorsun.
Baktım kendime Ekin'cim.
Evet işte.
Abi böyle hayvan gibiydim ben. Bayağı göbeğim falan vardı böyle. Bir sabah kalktım. Hiç unutmuyorum. 15 Temmuz. Hiç unutmuyorum. Aynaya baktım, dedim ki ben spora başlayacağım dedim. O gün başladım abi.
Yazın başladım biz. Bak güzel bu.
Bak yazın başladım. 2 sene spora hiç durmadan yaptım. Bayağı böyle olmuştu yani hani falan. Sonra işler güçler kaldı ama o gazı alınca böyle yapabiliyorsun yani.
Tabii bir de ya beslenme alışkanlığı ne kadar az yerse, mideyi az küçültürsen o kadar iyi.
Yapıyorsun. Çok önemli abi. Çok önemli. Bir de en önemli şey tabii bu spor olayının beslenme ve uyku yani.
Aynen öyle.
Şey diyorlar hatta yani bu işin %30'u spor.
Ya iceberg gibi diyor zaten.
%70'i evet abi %70'i beslenme ve uyku yani diyorlar.
Hani görünen tarafı spor. Görün. Uykuyu ben...
Düzgün uyuman lazım falan filan gibi.
Senin saçın bozuk ya.
Benim de çok kötü abi, boş ver bakayım. Senin bu kamera bir de böyle açıyor bizi değil mi? Öyle bir durumu var yani.
Aha. Zaten bu kamera da 5 kilo koyuyor. Aslında bende de var Adonis Adonis de yani.
<laughs> Açmasına rağmen 5 kilo koyuyor.
Aa şu şey güzelmiş ya.
Açmayaydı. Ha?
Böyle yapıyor işte. Bunlar da böyle aksiyon işte. Kemal'i tanıyorsunuz sokak röportajlarından bu arada. Jackie nerede?
Jackie geliyor biraz sonra. Daha erken ya.
Ha. Ben çok erken geldim ya. Ben genelde böyle hani toplantıya erken gelirim falan. Eski sigortacı olduğum için. Öyle alışkanlık kaldı bende.
Biz aynı zamanda bu organizasyonu da yapıyoruz. Yani sadece mikrofon tutmuyoruz, kahve de tutuyoruz.
Ya sadece sokak sadece mikrofon tutmuyor bu adamlar.
İşi de yapıyoruz.
Evet kahve tutuyor ama bana kahve gelemedi.
Bu da Burcu, bizim en sevdiğimiz, canımız ciğerimiz o da.
Kahve nerede?
Abi kahve makinesi bozulmuştu, onu şimdi yaptılar herhalde.
<laughs> Tam kahve makinesi bozuldu ya.
Hazır olsa olur. Bir de benimkini koyduk.
Aynen. <laughs> Kemal koydu kahveyi kendi.
Benim kahve bitti. Tam bir yudum aldım, bozuldu.
Tek bardakla geldi.
Demek ki kısmet değil, Ekin içemeyeceksin artık, yapacak bir şey yok.
Evet ya, demek aslında kahve zararlı diyorlar zaten.
Kahve...
Evet. Bütün bu aksiyon etkinlik asıl Kemal'in yolda bulduğu 16 GB'lık USB'nin içinde ne vardı?
Evet. Şimdi geçen gün metroda abi yürüyordum yerde. Ayağıma bir şey çarptı böyle. Bir baktım USB 16 GB, hemen aldım. Şimdi ilk defa bakacağız içinde ne var diye.
Bak şu 16 GB.
Sunumlar var.
Ha.
Ne var abi?
Abi sunumlar var.
İsim var mı peki?
Bu içi mi şeyin?
MP3'ler var.
Bahçe ve çiçek.
Bahçe Çiçek 18 Mart.
Bir peyzajcının bir şeyi galiba. Özgür olan park fotoları.
Olabilir, evet, mantıklı.
Gaziantep kadro... Ne?
Gaziantep Kadın Eli projesi var.
Buradan sesleniyoruz Gaziantep.
Oo. Evet bu proje.
Sahibini mi arıyoruz abi şu an?
Aa, enteresanmış.
Sahibini arayalım tabii canım.
Sahibini ararız ya.
Yani
Dolu mu peki metin içi? Bayağı da bir şey var galiba.
Çok evet, çok doküman var.
bence çok fazla.
Kadın eli projesi, harita, ay yazık ya, bayağı şey bir şey geldi.
Evet bir ajans çalışanı falan herhalde, bir reklam ajansının bir çalışanının şeyi de.
DTC reklam filmi. Beşiktaş bir şey, peyzaj dosyası.
Umarız bulut depolama sistemi kullanamıyordur bu arada.
İnşallah kullanıyordur.
Google Drive, Google Drive varsa sıkıntı yok, çözerler. Yoksa ulaşsın bir şekilde bana, tanıyan birisi varsa hallederiz bir şekilde.
Yazık ya, evet. Ekin'e ulaşsın, biz iletiriz.
Bunlar mühim konular.
Mühim konular abi bunlar.
Aynen. Yani bir kişinin işine bile mal olabilecek konu bunlar. O yüzden varsa tanıdığınız mandığınız öyle muhabbet yönlendirin gelsin yani. Ya kıyak oradaki arkadaşı. Jackie de geldi. Sokak röportajlarından Jackie.
Geldik.
Evet. Çok uykusu var Jackie'nin belli.
Evet.
Müzik telifi değildir inşallah değil mi Google'ın ofisinde de? Onu konuştuk da az önce.
Bence kesin şey stok. Bunlar da stoktan.
Ya inşallah stoktur ya. Eğer de burada takılırsa yemedim Google'a geri gönder. <laughs> İrlanda'ya yazacağım bunu. Diyeceğim ki <laughs> senin mekanın.
Toplandığınızda telifli müzik çalıyorsunuz.
Hayır mekanına çağırıp bana sıra getirttin diyeceğim. Tuzak resmen ya. Öyle işte böyle devam ediyor. Bak Uras var, Cem var, Merve geldi.
Programın adına bakalım.
O ne ya?
Bu ne abi?
Sen böyle program var televizyonda.
Oo çok güzel.
Şaka yapıyorsun.
İnanılmaz değil mi? İnanılmaz.
Şaka yapıyorsun abi. Olsun diye ama giydi ama kullanmadı programı.
Evet. Orkun'un yayınlanmamış görüntüleri hakkında konuşuyoruz şu an. Neydi görüntü?
He?
Bahsetmek ister misin?
Bahset ama bunu o yayınlanmadan önce koyarsın.
Evet, o zaman ona göre bahset.
Tam düğüne gittim, göbek attım yani kısaca.
Düğüne...
Yani ama nasıl bir düğün olduğunu söylemeyeceğiz.
Tamam, sürpriz olsun. Görürsün zaten birkaç hafta sonra herhalde değil mi?
Evet, o aynen. Yok, bu hafta sürmez ya.
Sürmez mi birkaç hafta? Birkaç gün sonra mı görürler?
Evet, birkaç gün sonra
Bu video cumartesi günü, yarın girer mi?
Çok uğraşmayacaklar ya.
Bak Merve de geldi.
Başlarım tekrar iki tane madde.
Hello.
Snapchat'te ya nasıl bir yere varabiliriz ya? Ben Snapchat kullanmayı beceremiyorum.
Ama kullanmıyorsun. Sık kullanacaksın.
Evet. Bu mu tek?
Evet. Sık içerik üreteceksin yani.
Ya hep elimde kamera var ya, hem bu hem Snapchat o bayıyor.
Doğru söylüyorsun. İkisi zor olur.
Birinden birini tercih etmem gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet öyle. Melis'e selamlar. Ne zaman video gelecek?
Haftaya Cuma günü.
İyi bakalım. Haftaya cuma günü. Tamam. Bak. Bak Barış. Barış abi. Barış Özcan.
Oo evet, tabii ki tanıyorum ya. Merhaba, ne haber?
İyi sağ ol, sizden ne haber?
Ben de iyiyim. Merhaba.
Hastayım bakalım. Nasılsın? Tanıyorum.
Çekimde miyiz şu anda? Ne haber?
Çekmiyorsun.
Ne haber? İyidir abi, sen nasılsın?
Yorum yazdın ya sana tebrik mesajı, ne olay oldu ya.
Ya sorma ya, ben hiç girmiyorum araya, kavga büyümesin, şey olmasın diye.
<laughs> Yok yok, girme girme. <laughs> Ya anlatırım şimdi. <laughs> Gerçi herkes girip baksa görür.
İçecek bir şeyler alacaktık biz.
Tamamdır. Bu arada kanalların linklerini aşağıya hep koydum, bakarsınız. Kim kimmiş. Diğeri de Ağır Sağlam'da bu arada Furkan. Ağır Sağlam. Evet, sunum başlıyor. Biz yine tembel öğrenci olarak en arkaya geçtik.
Arkayı beşleyelim dedim ama arkaya geçelim bence.
Hadi geçelim arkaya.
Hadi arkayı beşleyelim bence.
Ben buraya oturdum. Ben ortadayım, yanıma kim?
Tamam. Gel gel içeri zaten.
Deftere oturdun ama.
Evet ya. Çok yorgunum.
Belli oluyor. Hastasın da aynı zamanda.
Evet.
Ruhi, ben sana ne zaman geleceğim Ruhi? Burası sorun.
Ben bir uzaklara gideceğim. Ondan önce gelir misin?
Ne zaman?
10 Mayıs'ta gideceğim.
Sen pazar günü evde misin?
Pazar günü abimin düğünü var ya.
Oo, hayırlı olsun.
Evet, o yüzden ben böyle şeyim.
Tebrikler. Tamam.
Hamama falan gitmemin sebebi de o. Etkinlik de ailecek. Hani olur mu şey eski dönemlerde.
Tamamdır. Hamama gittin değil mi?
Evet.
O süper. Tamam, hafta içi bir gün halledeceğiz. Konuşuruz o zaman.
Evet ya. Sen ne zaman gelmek istiyorsan söyle.
Tamam.
Benim defterim nerede götür?
Bu arada bak Ağır Sağlam.
Merhaba.
Mavi var mı başka?
Benim kardeşim takip ediyor Ağır Sağlam'ı. Bana o söyledi. Bak diyor böyle böyle yapacaksın sporu falan filan diyor. Oğlum diyorum, nasıl yapayım lan diyor. Hayvan hani böyle. O da şey.
Niye takip etmiyorsun abi bizim? Yani tamam eyvallah teşekkür ederim ama egzersizleri de uygulayın yani.
Ediyorum, aboneyim zaten. Beceremiyorum. Ben o raddeye daha gelmedim ben.
Abi biz şeyiz, oturuyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Biz sırf oturma sporu yapıyoruz.
Evde yapılacak egzersizler de var. Onları da yapabilirsiniz.
Bana bak hani günlük böyle 5-10 dakikalık egzersiz
Var ama daha güzelini çekeceğim haftaya.
Tamam.
Ama yapacaksın.
Tamam, o video ile birlikte başlıyorum abi
Tamamdır.
Ya bir şey söyleyeceğim.
spora.
Şu şeyi yapabiliriz seninle. Insanity programları var ya.
Evet.
Hani böyle çok böyle siyahi bir amca böyle çukur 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 hareketler yapıyor. Arkada da böyle şeyler yapıyor.
Kardiyo varsa.
Kırmızısı da var mı?
O yapsın, biz yapamayalım.
Türkiye'de biraz daha hayata geçirmiş oluruz. Sorularınız olursa herhangi bir şeyde bunu alabiliriz. Genelde ama sona bırakıyoruz.
Bak videolarda diyor ya aç kalın aç kalın yok dikkat edin. Ah gömüyor vallahi hamurlu.
Tabii canım. Ben yıllardır aç kalıyorum, birazcık gömeyim.
Ben söyleyeyim. <laughs> Yok videoya gelince anlatıyor yok şey yulaf yiyin yok şunu ezin fındık ezmesi falan.
Ne o adam bak.
Ah. <laughs>
Ben yaparım abi. Ben bak ben hala
Ama yakıyorum diyor. Biz yiyoruz da ne oluyor?
Ha sen o olsun.
<laughs> Biz göbeğe bağlıyoruz, o yakıyor.
<laughs> Ben ne yesem yarıyor.
Abi bu yaştan sonra öyle ya. Sen kaç yaşındasın?
22.
Tabii abi sen daha git. <laughs>
Sen gel 30'da ben seni göreceğim. Eski videodan açıp açıp böyle.
Abi ne güzeldi o zamanlar. Ne yapsam yürüsem yarıyordu.
Abi bu çok güzel ha.
Evet bayağı iyi.
Sen böyle şey mi, operatör mü yapıyorsun?
Abi ilk defa görüyorum.
Ekin'in de kanalı var. Ben de YouTuber'ım.
Ha ben sen biliyor musun nasıl görüyorum? Ben seni uzun zaman tanıyorum.
Şaka yaptı abi.
Benim 13 yaş bir oğlum var.
Ama sen ciddi bir YouTuber baksana.
Evet.
Tamam mı?
Abi ben de bir tane istiyorum ha.
Zaten hep açık. Tamam mı?
Alalım abi. Ne alırım?
Eskiden kulaklık yoktu. Senin ses hep geliyor.
Alalım abi.
Tamam mı?
Bak arkadaş kim buldu burada.
Senin ses oradan iyi.
He?
Bu kulaklık aldım.
Ekin'in kanalı nasıl gidiyor?
İyi abi, Allah kabul ederse iyi gidiyor.
He. Yok hayır ama beraber de çok
Biliyorum ben, aboneyim.
Mutluyuz yani. Sağ ol abi, çok
bölümler seyrettim.
Eyvallah.
Senin bir tane efsane bir yere gidiyorsun galiba.
teşekkür ederim. Bir gel bir gün, ne gelmiyorsun?
New York mu?
Çağırın.
Dubai mi?
Abi çağıralım bu çocuk ha.
Öyle bir yer mi gidiyorsun?
Çağırın.
Dubai.
Yapalım beraber abi.
Bak. Orada gidiyorsun
Yapalım beraber.
Yapalım.
tamamen seyrettik ve çok güzel.
Söz mü? Adam.
Eyvallah.
<laughs> Çok memnun oldum.
Gerçekten.
Memnun oldum. Küfür etme.
Certo, ragazzi, non scherzate, ma qui abbiamo trovato uno che spacca veramente, che fa una rivoluzione, qui ci rivoluziona tutto.
Totti'yi seviyor musun Totti'yi?
Totti sevmem abi, kim sevmiyor abi? Ama artık ameliyat oldu, yok,
Milat da yani girdiği her maçta gol atıyor hala.
emelik oldu, emeklilik. Yok, bırakmaz abi.
Bırakmaz mı?
Abi İtalyan kimse kalmadı abi. O son yani.
Peki İtalya'da en saygı duyduğun futbolcu?
Kim?
Senin.
Benim en sevdiğim mi?
Evet.
Abi eski, eski olabilir mi? Abi ben Roberto Baggio hastayım abi.
Olur olur. Baggio.
Abi o başka old school abi.
Bu sakallı adam kim ya?
Sen nasıl 45 yaşındasın?
Nereden çıktı? Ha?
45 yaşındaymış, ben inanmadım.
Kim 45 dedi? 45 kim böyle bizi yalan söyledi?
Mümkün değil.
Ha?
Mümkün değil.
Sen kaç yaşındasın?
30 diyelim, 29.
Abi sen 45 gibi duruyorsun ha.
Sana şey.
<laughs> Beni gömdü.
<laughs> Tamam. Abi bu muhteşem bir kamera. Bu ne?
Evet.
Abi mükemmel arkadaş.
Bu Negri'ye. Bu arada sizin kanalda linkini koydum buraya.
Ha.
Abone olmak isteyen varsa.
Evet varsa koy abi, sen koy, korkma.
Koydum.
Abi şu anda canlı mıyız?
Canlı değil.
Ha.
Yarın yayınlanacak bu.
Bak dur göremiyorum. Dur. Ha orada birisi var bak orada. Tamam.
Yaşlı oldu abi.
<laughs> Tam övdüm.
Yani sen böyle. Evet arkadaş. Hadi ha, kendine bak ha.
Hadi kendine iyi bak ve bu sakallı adam abone olun.
Şu an kayıtta abi. Kanaldasın.
Kanaldayım ama kanal nasıl bulacağız bu kanalı?
Ben sana yazarım birazdan.
Tamam, bulalım. Neden?
Abi nasıl şimdi İstanbul'da taksici olmak? Bir anlat bakalım. Birinci ağızdan dinleyelim. Biz hep böyle anlatıyoruz muhabbet arası.
İstanbul taksici olmak, trafiği çekersen göreceksin. <laughs> Maalesef böyle hep trafik, full trafik.
Aynen.
Ama ne yapalım, ekmek parası çalışıyoruz.
Ömründen yiyor değil mi abi? Stres, sinir.
Maalesef ömrümüzden gidiyor. Uzun süre yapılacak bir iş değil yani maalesef.
Aynen öyle. Gemi kaptanları gibi aslında erken emeklilik lazım İstanbul'daki taksicilere.
<laughs> İnşallah doğru söylüyorsun.
Valla ciddiyim ama. Bayağı ben 10 dakika biniyorum bazen deliriyorum yani. Sen bütün gün...
Haklısın gerçekten öyle yani. Ne yapalım, idare edeceğiz.
Önde de Ali Ağaoğlu'nun arabası gidiyor, Bentley.
Aynen öyle. Onun bak çek ondan. <laughs> Yakalayalım, içinde kim var?
Kendisi mi vardır belki?
Yoktur. O genelde onun çoluk çocuğu taşıyor şoförü.
Hmm. Peki abi en ilginç böyle takside yaşanmış bir anın varsa anlatsana bir.
<laughs>
En komik, en garip. Böyle.
Var, çok çeşit çeşit var ya. Hangini anlasın? <laughs>
Bir tanesi sana böyle en garip gelen.
Mesela parası olmadığını söyleyemiyor. Kredi kartını hani ATM'den para çekeceğini söylüyor arkadaş. Sonra tabii para vermeden kaçıyor. Oradan da uzaklaşıyor. Ama aynı arkadaş telefonu unutuyor arabada. <laughs> Daha var böyle yüzlerce var.
<laughs> Alıp satsaydın telefonu.
<laughs> Aradım onu. Telefonunu geri sattım onu.
<laughs> Akıllı ya.
<laughs> Evet. Neler neler var. Hem de o bu dediğim olay 5-6 sene önce bu BlackBerry'lerin yeni çıktığı zaman.
Oo, telefonda pahalı diyorsun.
İyi para, iyi para o zaman telefonu.
Peki abi araçta sen şoför müsün? Kiralık mı yoksa?
Şoförüm, şoförüm.
Ha. O sistem nasıl? Ben konuşuyorum böyle hep bindiğim taksicilerle.
O sistem
Plaka sahibi şoförden memnun değil. Şoför araç sahibinden memnun değil.
aynen öyle, aynen öyle.
Kiralayan kira çok yüksek ondan memnun değil.
Kimse kimse memnun diye doğru söylüyor.
Ama hakikaten kimse kimseden memnun değil.
Çünkü bu işte parayı plaka sahipleri kazanıyor. Şoförler ya da hani kiralıkçılar ancak karnını doyurur.
Aynen öyle.
Diğerleri idare eder yani. Sıkıntı büyük.
Şoför de diğer şoförden memnun değil. Bazıları da öyle.
O da var. Ben o yüzden tek çalışıyorum işte sabahtan akşama.
Aynen. En temizi o. Diyor ki cumartesi günü diyor, hanımla pikniğe gidecektim diyor.
<laughs>
Hastayım ben de diyor. Benim bana söylediler diyor. Çünkü başka adama da emanet, araba emanet ediyorsun sonuçta o da şey.
Doğru, doğru söylüyorsun. Oğlum arıyor. Oğlumla bir konuşayım.
Tamam abi.
Kim?
Abinin oğlu da benim takipçi çıktı da onunla konuşuyor şimdi. Ona söyleyeceğiz. Yarın saat 7'de izle diye.
Evet, birkaç kişi daha vardı. Hepsini takip ediyorum diyor. Birkaç kişi daha var öyle diyor.
Selam söyle abi.
Tamam bak o abi selam söylüyor.
Adı ne? Buradan videodan nasıl?
Konuşturayım sana, dur. Konuş konuş konuş. Dur. Konuş.
Alo.
<laughs> Enes.
Ha, adın ne senin?
Enes Talha.
Ha Enes, ne yapıyorsun?
Şu an çekim yapıyor Enes. <laughs>
Sağ ol, evet biz çekim yapıyoruz babanla şimdi. Çekimdeyiz. İyi. Tamam hadi yarın göster. Ne yapıyorsun? Kaça gidiyorsun sen? İyi, nasıl derslerin?
Orta yuvarlanıp gidiyoruz yani.
Yuvarlara gidiyor.
İyi bakalım, tamam. Hadi. Vereyim mi telefonu babana geri? Tamam dur hadi vereyim. Hadi görüşürüz. Yarın göster video babana. Hadi bay bay.
Efendim oğlum. Bu nasıl takip ediyor? Allah Allah, böyle takip şey mi var onun?
Ha, ya hesabına giriş yaparsan abone ol diyorsun. Öyle takip ediyorsun.
Facebook gibi.
Senin oğlan ayarlar onu.
Ha.
Yarın söyle.
Sen burada mı şeyini şimdi?
Ha ben bu öyle yayınlıyor videoları işte. Bir hepsi videoları.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim demek. Dur abi dur.
Abone nasıl oluyormuş?
Araç çıkıyor.
Gördüm bir.
Ha.
Ha, oturum açacağım bize.
Yani Gmail hesabına giriş yapıyorsun önce. Ondan sonra abone oluyorsun. Ondan sonra abone ol. Ya kumanda gibi. Ben bunları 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 izliyorum diyor. Kendi kanallarını kendi listeni oluşturuyorsun.
Ha, anladım.
Öyle öyle izliyorsun.
Seni takip edebiliyorsun. Sen o diyor takip ediyor.
Aha.
Her gönderdiğin videoya bakabilirim diyor.
Enes ayarlar.
İnşallah.
Ayarlar biliyordur o.
Tamam, teşekkür ederim.
Yeni nesil daha iyi biliyor bunu.
Evet.
Evet bugün de böyle geçti işte, toplantıydı. Dur lan koşma. Köpek getiriyorum da bir yana. Toplantısıydı. İşte ne bileyim. Hemen geldim ofise, iki tane vlog, teknoloji anlamayan adam kanalında işte General Mobile'ın vlogunu, vlog diyorum ya. İncelemesini çekmiştik. Onu yaptık. Bir de Cuma günü giren, durun kızlar durun. Bir yandan da köpek gezdiriyorum ben de. Birazdan göstereyim köpekleri de. Derdimi bir anlatayım da ondan sonra kapanışta gösteririm. Neyse. Böyle bir gündü. Şimdi deseydin ki hani o toplantı niyeydi diye soracakları da buradan net bir cevap vereyim. Şimdi biz diyoruz ya hani hep YouTube'dan Türkiye'de para kazanılmıyor. İşte bunun sebebi markaların YouTube'u bir mecra olarak görmemesi. Hala televizyonculuk daha iyi falan zannediyorlar. Yani daha iyi zanneden markalar var. Bunu da Google'ın bir departmanı, hangi departman bilmiyorum, bir bina yaptırıyor işte. Orada Dome diye bir yer olması lazım. Diyor ki hiç YouTube'a reklam vermemiş markalar. Onlar diyor size diyor gelin bir YouTube'u anlatalım. Bak diyor bunlar da işte YouTuber'lar. Hani bu adamlar var. Yabancı değil işte onlar da burada. Her şey şeffaf bizde. Manasında bir toplantıydı. Bakalım hani bu da şu demek oluyor. Yavaş yavaş artık bu işler YouTube reklamcılığı ve gelir seviyesi de artacak. Yani size YouTube'a başlamayı düşünen arkadaşlara sesleniyorum. Bu işler için geç değil, daha yeni başlıyor demek oluyor bu. Bizler eskiyeceğiz. Olacak olmayacak o ayrı konu. Ama yeni gelecek YouTuber'lar, geçimini de sağlayabilecek insanlar çıkacaktır. Hani diyorum ya şimdi para kazandırmıyor, boş boşuna meslek olarak düşünmeyin diye ama yani aranızda akıl olanlar varsa bu işe başlasın. Yavaş yavaş yani bir iki sene içerisinde artık iyi bir, hani akmasa da damlar derler ya, öyle bir seviyeye ulaşacak. O yüzden ümidinizi kaybetmeyin. Hani onlar aldı yürüdü demeyin yani. Ben bile günde 20-30 tane kanal izliyorum. Yani 20-30 tane kişinin abonesiyim. Bu o demek oluyor. Niye sizin aboneniz olmayayım? Böyle. Negatif düşünmeyin. İşte böyle bir toplantıydı yani işte. Evet köpekler de burada. Bak tasmasına dolamış bak. Evet hadi kendinize iyi bakın. Mutlu bir cumartesi günü olsun. Yarın Anneler Günü. O yüzden yarına hani böyle bir vlog koymayacağım. Ben annemden ayrıyım burada. Siz annenizin anneler gününü kutlayın. Dediğim gibi hani bunu ben her videonun sonunda söylüyorum. Pazar günleri sabah kalkıp bir çay koyun, bir şey yapın diye. E tabi anneler gününde bunu yapacaksınız, mecbur yapın. Öyle. Evet, sevdiklerinizin yanında olun. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videoyu lütfen beğenin.